Ben Hüseyin Çetiner. AK Parti'nin %50'den fazla oy aldığı Arnavutköy ilçesindeyiz. Seçmenlerimize Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği altılı masa olarak bilinen partilerden memnun musunuz değil misiniz? Size güven veriyor mu vermiyor mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yazarsanız memnun oluruz. Yorumlarınız bizim için önemli. Hepsini teker teker okuyoruz, bakıyoruz. Hangi soruyu soracağımızı bile orada yazabilirsiniz. İyi seyirler. CHP'nin başını çektiği altılı masa. Ya güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz?
Güvenmiyoruz hanım.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Çok güven vermiyorlar mı seçmene?
Efendim?
Güven veremiyorlar mı?
Yok. Ne oldu?
Teşekkür ederim.
Evet.
Peki CHP'nin başını çektiği altılı masa denilen ittifaka güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Türkiye'de hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum ben.
Nasıl bir şey olsa güven. Beraber kuralım bir parti. Nasıl bir şey istiyorsun?
Ya yani şu ortamda var olan siyasetçilerin hiçbirisi yani hiçbirisine şey yapmıyorum.
Peki abi nasıl yönetileceğiz? Yani sonuçta bunlar malzeme bu.
Değiştirmek elimizde ama hani biraz şey olacak ama destek gibi bir şey olacak ama yani alternatifsiz diye bir şey üretildi şimdi. Bunlardan önce de birileri yönetiyordu şu ülkeyi.
Tabii tabii. Allah'ın
Yani evet yani ben teşekkür
şu an kimse o yok. Teşekkür ederim. Sağ olun. CHP'nin başını çektiği altılı masa. Ya güveniniz var mı yok mu, ne düşünüyorsun?
Hiç mi hiç yok?
Neden efendim?
Hiç mi hiç yok? Şimdi şöyle diyeyim, adam bir kere hiç güven vermiyor. İkna kabiliyeti yok. Çok sık yön ve söz değiştiriyor. Bakınız şimdi YouTube'da mesela diyor ki şehir hastaneleri niye yapılıyor?
Bir örnek verebilir misiniz efendim? Evet.
Gereği yok diyor. Bu ondan sonra hemen akabinde diyor ki biz öyle bir şey demedik efendim diyor.
Önceden diyor doğru.
Diyor ki S-400'ler niye alındı? İşte PYD, YPG bize mi saldıracak? Ondan sonra moderatör soruyor. Diyor ki iktidara gelirseniz geri mi vereceğiz? Alınmış diyor bir kere diyor. Yani
Denge yok mu diyorsunuz konuşmalar?
tutarsız, çok tutarsız. Sonra siz ülke yönetimine talip insansınız. Ya bir ciddi olun. Sözünüzün arkasında durun. Bir tutarlılığınız olsun.
Ne söylüyor peşine kadar gidiyorsun.
Mesela bugün İyi Parti lideri diyor ki ben diyor Anıtkabir'e iman tazelemeye geldim diyor. Arkadaş sen hangi dünyada yaşıyorsun ya?
Akşener mi söylüyor?
Akşener söylüyor. Onlar ya neresinden tutsanız ver.
Güven yok, mevzu anlaşılır.
Hiç mi hiç yok?
Teşekkür ederim.
Hiç mi hiç yok?
Hacı abi gel abi. Ben geleyim yanına. CHP'nin başını çekti altılı masa var. Altı parti. Güveniyor musun, güvenmiyor musun onlara? CHP, İyi Parti, Deva, Gelecek.
Ha cephe çıkar içinde o diyarlar eğer iyiyse Davutoglu Ali Babacan, Meral Akşener.
Nasıl? Meral Akşener.
Bunlar
Kemal Karamollaoğlu.
partilerden ayrılır mıydı? Ha ayrıldıktan sonra Davutoğlu'yla Ali Babacan şimdi çıkmaz, Tayyip Erdoğan'a kötü demezler. Çünkü neden? Ben de kötülüyorum ama kabahat benim, ben oyun veriyordum.
Evet.
Ama verdikten sonra ben şimdi ya o kötüydü. Sen demeyecek mi ki ya sen niye oyunu verdin?
Ama demem, sen şu an o zaman kötü değildi, sonra kötüleşebilir. Bir insan başta kötü olmayabilir, o zaman destek verirsin.
Olsun. O
Sonra kötüleşir, dersin ki artık yokum.
bir sofrada yemek yedi mi kalkıp da o sofraya tükürmeyeceksin. O kötüyse kötü.
Ama o sofra daha sonra bozulmuşsa mesela, bozuldu demez mi?
Uzakta duracaksın. Yok yok.
Emr bil maruf nehy anil münker. İyiliği emredip kötülükten alıkoymak diyebilir. Bozulmuşsa.
Yok. O zaman diyecekti. O zaman.
O zaman içerideyken.
Davutoğlu ne diyor? O keşke burada olsa diyeceğim ki. Oğlum sen 70 yaşındasın, ben 81 yaşındayım.
Davutoğlu değil, Temel Karamollaoğlu 71'e.
Sen
Davutoğlu genç.
diyor ki ben ayrılıyorum ama diyor. Ben yine AK Partiliyim diyor. Şerefsiz.
Yok.
Şerefsiz olmasa sofrada yedi. Ben şimdi ne kadar kötü olursa o şimdi. Eğer ben senin çayını içmişsem o çayı tükürmeyeceğim o bardağa.
Onun hatırına susacağım diyorsun.
He.
Hatır var.
Hatırı var.
Tamam, mevzu
Ha. Dün bizi yedik. Bugün ayrıldık, sen kötü oldun.
o yanlış. Teşekkür ederim.
Ha.
Daha doğrusu güvenmiyorum. Niye güvenmiyorum? Bir tane parti dışarıdan kalmış.
HDP.
HDP dışarıda kalmış. Şimdi herhalde, çünkü diyalogla başa gidilir.
HDP içinde olsa güvenir miydi? O da olsa güvenirdin.
Herhalde yani biz yaşımızı başımızı gördük. Bir adamı yere, adamın 50'ye yakın milletvekili var.
6 milyon oy almış diyor.
Değil mi? Onu niye dişliyorsun? Allah onlara fırsat vermiyor. Ben açık söyleyeyim, ben hiç kimse de tutmuyorum.
Belki AK Parti ve MHP o terör örgütü falan filan onunla anılmamak için olabilir belki.
Ben kendim Kürdüm. Ağrı Eleşkirtliyim. Ben HDP'yi savunmuyorum. İnsan olduğum için hepsini seviyorum. Yalnız bir, değil mi?
Dışta niye bırakıyorsun diyorsun? Öyle diyorsun.
Diyalogla, güzel konuşmayla ya hiçbir yerde savaş olmasın.
İstişareli. Teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam, sağ olun. Merhaba.
Yok.
Yok, oy veriyorsun yine. Merhaba. Aç kapat.
Ya güvenmiyorum abi, niye güvenim ki ya?
Dostum sen hangi partiye vereceksin?
Abi efendim abi.
Altılı masaya güveniyor musun?
Altın masaya mı?
CHP'nin başında olduğu partilere.
CHP'nin güveniyorum abi, yaparlar.
Abi tamam, kavga yok. Tek hadi gel bana konuş. Hadi onlar konuştular hadi. Bir saniye lütfen açar mısın? Sen de fikrini.
Şimdi ben o konuda biraz kararsızım. Yani adam akıllı bir şey ortaya koymuyorlar millet eve.
Adam akıllı konuş.
He, kararsın he.
Mevzu anlaşıldı. Teşekkür ederim.
He.
Ki CHP'nin başını çekti altılı masaya güveniyor musun?
Güveniyorum. İnşallah güven, demokrasi gelir, güveniyorum. Rica ederim, kolay gelsin.
Musunuz, Çok teşekkür ederim.
Güvenmiyorum.
Evet gel abi sana. CHP'nin başını çekti altılı ittifaka güveniniz var mı yok mu efendim?
Yok abi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
CHP'nin başını çekti altılı ittifaka güveniyor musun, güvenmiyor musun?
CHP mi güveniyorum sonuna kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi güvenim yok.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhabalar.
CHP'nin başını çekti altılı ittifaka güveniniz var mıdır yok mudur efendim?
Var, güvenim var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O kardeşim gelsin.
Yok, sıfır. Yani hepsinin geçmişini de biliyorum, geleceği de bellidir.
Teşekkür.
Şu anda Erdoğan'ın geçmişi iyiydi, şu anı kötü, geleceği de kötü demektir.
Çok
Ben Necmettin Erbakan'ın geçmişi iyiydi, bundan sonra da iyi olacağını düşünüyorum Erbakan'ın.
teşekkür ederim.
Rica Güvenmiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Abi lütfen.
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güveniyorum, CHP'ye de güveniyorum. Yani normalde ben HDP'ciyim. Bak sonuna kadar şey diyorum, HDP'ciyim, korkmuyorum. Ama HDP değil de bu sene seçim olsa CHP veririm.
Teşekkür ederim. Tamam.
Ben güvenmem. Neden güvenmem onu da söyleyeyim sana. Şu anki zihniyet belki farklı bir zihniyet ama geriye döndük, arkaya daha geriye gidemem bundan 10 sene geri.
Güveniyor musun?
Millet İttifakı abi, ben şu an kararsızım. Ne yapacağım hiç belli değil.
Gel abi.
Olabilir.
Olabilir. Teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle açın. Oğlum çocuklar.
Değilim.
Değil. Teşekkür ederim.
Hayır. Hayır.
Gayet net.
Kılıçdaroğlu var başında. Kılıçdaroğlu ne dediğini bilmiyor.
Teşekkür ederim. Bilmiyor. Merhaba.
Var.
Var, teşekkür ederim. Var. Sağ olun.
Vallahi ben hiç kimseye güvenmem.
Teşekkür ederim. Gayet. Abi buyurun.
Vallahi abi benim Kılıçdaroğlu'na güvenim çok. Ben niye diyecek olursam bu adam bütün ulusalcıları bitirdi. Eskiden ulusalcılar Atatürk'ü sevdirmeye istiyorlardı. İnsanlar Atatürk'ten nefret ediyorlardı. Bu gelen AK Parti'de insanları dini sevdirmeye çalışıyor. Bugün bütün insanların çoğu dinden soğumuş durumda. Yani her zaman değişiyor bu konu. Şu anda bunlar Atatürk'ü sevdiriyorlar, dinden nefret ettiriyorlar.
AK Parti'ye en çok kızdığın an ne zaman oldu? Niye bu kadar kızgınsın?
Abi vallahi ben sana açık ve net bir şey söyleyeyim. Yani bu insanın, bak bu Türk vatandaşların neyini alırsan al hiç sesi çıkmaz ama parasını aldığın zaman bu insanın sesi çıkar. Bu an şu anda herkes parasız. Kimsenin parası yok.
Paraya dokunma diyorsun.
Paraya dokunmayacaksın baba. Bu insan eğer aç kalırsa seni indirir. Aç bırak
Çok teşekkür ederim.
Şunun altılı masanın dediği şey HDP olmadıkça hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şeye de sahip olmazlar. Tamam mı? Yani bugün Selahattin Demirtaş içeride olması bir zulümdür. Bir adaletsizliktir. Kim olursa olsun bak. Hangi parti başta olursa olsun bunu söylerim.
Biraz açın arkadaşlar. Böyle.
Hayatta.
Çok teşekkür ederim. Benim başını çekti Millet İttifakı'na güveniniz var mı yok mu efendim?
Abi vardır ya.
Vardır. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Güveniyoruz ve sonuna kadar destekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kardeşim gel sana sormadık değil mi? CHP'nin başını çekti Millet İttifakı'na güven var mı?
Bilmiyorum, tanımıyorum, tanımak da istemiyorum.
Güven var mı ittifakına?
Yok. Yok.
Teşekkür ederim.
Yok.
Evet, sormadığımız var.
Vallahi bu adam sayesinde yalan yok. Hani atıyor tutuyordu ama biraz asgari ücret çıktı yukarı. Bu adam olmasa bu kadar da çıkmazdı şimdi, Allah var yukarıda. Yani bu oldu hani sallıyor ama adam dediğini hiç olmazsa yukarı çıkartıyor. Bir şeyler yaptı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güveniyorum abi, neye güvenmeyeyim ben?
Çok teşekkür ederim. Kardeş.
Şu an bilmiyorum. Tanımıyorum. Tanımadığım için aynen.
Teşekkür.
Biraz kafam karıştı.
Millet İttifakı'na abi yani güveniyorum abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Merhaba, size sormadım.
Selahattin Demirtaş'ı ben seviyorum, o adamı seviyorum ben.
Tamam. Arnavutköy Belediye Başkanı
Ben hiç onları bana ilgilenmiyor. Benim başkanım bir tane Selahattin Demirtaş.
Millet İttifakı'na güveniyor musun?
Ya benim sana ne dedim, benim hedefim belli. Belki başka hiç kimse yok. Benim hedefim.
CHP'nin başını çekti. Millet İttifakı'na güveniyor musunuz? Güvenmiyor musunuz?
Güveniyoruz yani, tam olarak güvenmesek de artık başka çare yok yani. Yani mevcut iktidarın artık değişmesi gerektiği için bundan daha kötüsünü yapacak biri olamaz yani. Bundan daha kötüsü olamaz.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya güvenmiyorum açıkçası çünkü hani üstelik hani şu an hatırlarsanız bir salgın çıktı, maymun çiçeği salgını. Ya onunla ilgili mesela işte diyorlar ki eşcinsellikle uygulu, hani eşcinsellik, hani erkek erkeğe yaşayanlar açıkçası, hani bayanlar var öyle söyleyeyim. Oradan yayıldı. Mesela bir Amerika'daki bir şey açıklandı. O kadar Amerika diyorlar ya. Oradaki mesela bir araştırma merkezi açıkladı, diyor ki maymun çiçeği diyor eşcinsellerle hani birlikte olanlardan çok yayılıyor diye. Bakıyorsun şu anki mevcut mesela iktidarda Meral Akşener 2017 yılında diye yanlış hatırlamıyorsam eğer ki LGBT ile ilgili bir şey gelirse önümüze imzalarız dedi. Onaylarız biz diye. Aynı şekilde Kılıçdaroğlu da aynısını söyledi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben daha anlatacağım çok şey vardı ama işte.
Programın şeyine yeter. CHP'nin başını çekti. Millet İttifakı'na güveniyor musun? Güvenmiyor
Ben güveniyorum. Şahsen güveniyorum evet. Evet.
Yani güvenmek zorundayız herkesin de dediği gibi. Yani bir şeyler Değişecek.
değişsin diye. Teşekkür ederim. Abi size
Ben şu anda hiç güvenmiyorum. Ha, güvenenlere de saygı duyuyorum.
Ama ben güveniyorum. Teşekkür ederim. Saygılar.
Teşekkür ederim.
Abi sen çok dinledin, sen borçlusun, gel.
Mecbur güvenmek zorundayız. Ha. Mecbur. Ya artık değiştireceğiz yani. Ha, mecbur yani. Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz mecbur.
Vallahi hani güvenen de var, güven ben.
Siz soruyoruz.
Vallahi ben şu anda hiçbirine güvenmiyorum. 6 kişi bir araya masaya toplamışlar.
Sadece Yeni Refah güveniyorum, o kadar.
Başka bir şey demiyorum.
Abi denize düşen yılana sarılır. Yapacak aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Yok abi ya.
Güvenmiyoruz.
Yok.
CHP'nin başını çekti. Millet İttifakı'na güveniyor musun, güvenmiyor musun?
CHP'ye güvenirim. Adam benim arkamda. Tamam. Ben o adama güvenirim. Arnavutköy Belediyesi'ne sesleniyorum. Kaç yıldır yolu diyoruz yaptır yaptır, o yağmurda yaptırmadı. Ta bu sene millet protesto etti, sonra yaptılar.
Yani az buçuk %50.
Teşekkür
Yarı yarıya.
Güveniyorum ona.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Benim güvenim yok şahsen.
Çok teşekkür
Neden diyeceksin? Çünkü yani adamlar sürekli yıkmanın peşinde. Bir şey yapalım derdi yok adamlarda.
Var abicim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Abi size de soralım. Merhaba.
Temiz adam olsa sıkıntı yok olay.
Sıkıntı yok. Teşekkür abi gel.
Sağ olun.
Hoş geldin. Evet. CHP'nin başında olduğu Millet İttifakı'na güvenin var mı?
Sadece zengine hizmet ediyor.
Millet İttifakı'na soruyorum.
Evet, sadece zengine hizmet ediyor. Hangi bina yapılıyor otobüsler oraya. Avlu yapıldı, otobüsler, minibüsler hep onun önünden geçti.
Teşekkür ederim. Efendim merhaba.
Ya güvenmese de ona vereceğiz bu partiyi yıkmak için.
Yıkmak için. Teşekkür ederim.
Evet. Güveniyoruz efendim.
Güveniyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yok abi. O altılı masaya güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun. Çok teşekkür ederim. Bana sordun. Gel.
Güvenmiyorum dayı. Ben niye güveniyorum?
Teşekkür ederim.
Ya ben şahsi göreceğim CHP'ye hiç oy vermemişim. Ama bir sol parti olduğu için ben fikri düşüncem ben Mansur Yavaş'ın daha samimi ve şey olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Güveniyorum abi. Sonuna kadar gençliğimizi savunacak tek şey. Atatürk ilkelerin üzerinden gidiyorlar.
Bravo.
Onlardan bir cacık olmaz.
Çok teşekkür ederim. Bu kadar
Onlardan bir cacık olmaz.
Tamam.
Olmaz.
Ben CHP'de, MHP'de, AK Parti'de hiç kesinlikle güvenmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
HDP, HDP.
Daha doğrusu güvenicim yani şu anda tam güvenim yok yani.
İleride bakacağım. Teşekkür ederim.
Yeni adaylara bakacağım. Oyumu ona.
Yani şu anda yani onlara da güvenmiyoruz yani. Şu anda doğru dürüst bir şey çıkarmamışlar yani. Evet.
Teşekkür
Çünkü onların kilit noktası Selahattin Demirtaş'tır. Kim Selahattin Demirtaş kime oy verirse o gider.
Aynen öyle.
He. Aynen. Hükümete burada seslenmek istiyorum. Yabancılar doldu ülkemize. Fabrikalarda 7 yani Türkmenden soy, Pakistan'dan soy, her şey tecavüzcü, Suriyeliler, bunlar kiralı Afganlardan soy, fabrikayı denetleyen yok. Fabrikaya geldiği zaman, maliye geldiği zaman yarım saat, bir saat önceden işverenlere haber veriyorlar ki işte biz geldik siz alın götürün. Adamlar alıp saklıyor. Maliye geliyor, yalandan yere gidiyor. Oturuyor ofisinde patronla beraber alıyor gidiyor.
CHP'nin başını çekti. Millet İttifakı'na güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Şu şekil, tamam mı? CHP'ye benim herhangi bir şeyim de yok. Geçse geçmese de o benim sorunum değil. Benim oyum HDP. HDP nereye derse odur. HDP neredeyse odur.
Çok teşekkür ederim.
Onları karıştırma, onları ben bilmem.
Ya bir de kadın alalım. Konuşmadı. Gel.
Ben kendi oyum bellidir. Benim kendi oyum. Benim kendi
Abi güvenmiyorum. CHP'ye de güvenmiyorum.
Teşekkür ederim. Abi soralım gel.
Güvenmiyorum abi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biraz açalım. Çok
Vallahi CHP <laughs> bir şey diyemem. CHP güvenilmez yani.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar
Abi yok, güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun. Teşekkür ederim. Gel kardeşim.
Abi şimdi şöyle yani var yani mecburen güveniyorum abi.
Abla gel bir.
Yani şu an bir şey diyemem. Şu an yani şeydeyim yani. Kararsızım yani.
Teşekkür.
Vallahi CHP hiç tanımıyorum diyeceğim.
Teşekkür ederim. Kardeşim gel.
Bu CHP konusunda mesela yaşlılara sorun. Onlar daha iyi bilir.
Tamam.
Güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun. Teşekkür ederim. Efendim merhaba.
Sıfırın altında eksi.
Eksi. Tamam. Abi siz de gelin lütfen.
Vallahi açıkçası yok yani.
Teşekkür ederim. Bir soru.
Al abi al.
Güveniyor ben CHP.
Teşekkür ederim. Hanımefendi, efendim CHP'nin başında olduğu Millet İttifakı'na güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum kesinlikle.
Ya CHP'nin başını çektiği Millet İttifakı'na güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Ben sonuna kadar güveniyorum bir. AK Parti 20 milyarda yapsa asgari ücreti bugünden kaybetmiştir. O senaryoya kimse alınmasın. O iş geçti.
Onu seçme bilir.
Yapsa ne olacak? Bitti kardeşim o iş. O iş bitti.
Teşekkür ederim.
O hakkında konuşmak istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle güvenmiyorum.
Güven yok.
Evet, kesinlikle.
Evet, güveniyorum tabii.
Çok teşekkür.
En az bundan iyidir.
Çok Çok teşekkür.
en az bundan iyidir.
Gel abi.
Güveniyorum.
Teşekkür ederim. Hadi.
Bir an önce gitsin diyorum.
Valla ben sadece kendime güveniyorum. Ben hiçbirine de güvenmiyorum. Kim oraya gidiyor kendinin için gidiyor. Başka bizi düşünen hiç kimse yoktur. Ben HDP diyorum, başka hiçbir şey de demiyorum.
Teşekkür ederim. Evet, son 4 kişi.
Allah razı, biz ondan razı yok. Yine ona vereceğiz bizi.
AK Parti'ye razısın. AK Parti'ye vereceğim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
CHP'nin içinde olduğu altılı ittifaka güvenin var mı yok mu? Var abi. Millet İttifakı'na.
Vallahi güvenim pek yok.
Pek yok. Teşekkür ederim.
Arkadaş.
Ekonomi sorduk.
Millet İttifakı'na güveniyorum.
Teşekkür ederim. Abi gel sana soralım.
Ama şu
Bu güzel.
HDP'de dahil etse güveniriz.
Dahil etse.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim merhabalar. Biraz açın.
Güvenmiyorum.
Teşekkür ederim. Abi size sormak istiyorum.
Hayır.
Güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum.
Teşekkür ederim.
Sadece kendi...
Abi sen de gel. Merhaba.
Abi Allah aşkına ne sıfır ya? Abi güvenmiyorum onlara.
Tamam.
Onlara güvenmiyorum.
Teşekkür ederim.
Şu an burası böyle iyi. Milletin gözünü boyuyorlar.
CHP'nin içinde olduğu Millet İttifakı'na güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Abi ben HDP dışında hiçbirisine de güvenmiyorum. Ama şu an 20 yıldır yapılanları gördüğüm için mecburiyetten CHP vereceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Çünkü Aynı şey.
Teşekkür ederim. Abi gel.
Güveniyorum.
Teşekkür ederim. Yok mu?
Yok, benim yok. Yok. Ben
kesinlikle yok.
Tamam, İttifakı'na güvenin var mı yok mu?
Tövbe.
Teşekkür ederim.
Tövbe.
Gel kardeş.
Sen dedin ya Amerika'da.
Gel sen. CHP'nin içinde olduğu Millet İttifakı'na güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Abi ben şu anda CHP'nin içinde olduğu Millet İttifakı'na güveniyorum. Çünkü geçmişte de biz o adamlarla çalıştık. Bak Ahmet Davutoğlu tam yanlışları oldu, bir şey demiyorum. Ondan sonra Ali Babacan var. Ekonomide biz çok iyiydik. Ahmet Davutoğlu zamanında dişlerinde biz çok iyiydik. Neden bu adamlar yine gelip bir devrim yapıp tekrar bu ülkeyi yükseltmesinler? Niye olmasın?
Şansınız iyi misiniz?
Allah'a şükürler olsun.
Allah'a şükürler olsun. İyiyim ama Ekonomi sıfır.
Ekonomi nasıl?
Anlatayım. Ben 74 yaşında bir vatandaşım. Ben emekli 1998'de emekli oldum.
Tamam.
Altının çeyrek altın kaç paraydı biliyor musun?
15 lira falandı.
Ya 25 lira. Çeyrek altın 25 liraydı.
Hayır, 25 lira 2002'de 22 lira AK Parti olurken.
Ya 25 lira. Tamam, 25 liraydı. Tamam. Birine 300 liraydı. Şimdi alıyorum 3700 lira emekli maaşı. Bir tane çeyrek altın alıyorum, yarım tane altın. Nasıl düz olacağım? Bu ülke nasıl kalkınacak?
O zaman kaç tane alıyordun maaşını?
Ha? O tane 12-13 tane alıyordum.
Erimiş gitmiş.
Evet, erimiş gitmiş bu memleket.
Tamam, seçim olsa kime oy vereceksin?
Seçim olursa kime oy vereceğim?
Evet.
Seçim olursa bu memleketine, bayrağına, ülkesine, namusuna sadık olan insanlar oy verecek.
İşte kim o?
He?
O kim?
O da gördüğün İtilaf Partisi. Tamam mı?
İktidar mı? AK Parti mi?
Yok. İtilaf.
İhtilaf. CHP mi?
CHP de olur, şey de olur, İYİ Parti de olur.
Bir CHP yazalım oyunu.
Tamam.
CHP diyelim, CHP diyelim.
He? Ya atarım.
Tamam.
Atarım.
Arnavutköy Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinde memnun musun?
Tanıyorum, çok iyi tanıyorum.
Nasıl?
Eski belediye meclis üyesiyim. Tamam mı? Evet. Çok güzel tanıdığım bir.
Kaç yılında yaptınız meclis üyeliğini?
1994 yılında yaptım. Tamam mı?
Tamam, nasıl başkan?
<laughs> Başkan iyi niyetli olabilir, dürüst olabilir ama çalışma sıfır.
Halkın içinde yok mu?
Hayır.
Bir meclis üyesi söylüyorsa bize susmak düşer.
Hayır, hayır, hayır.
Efendim, CHP'nin içinde olduğu Millet İttifakı'na güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güveniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunarım, sağ olun.
Hem de canı gönülden güveniyorum.
Tamam, çok sağ olun.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.